Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Size. Yeni değil, ilk defa kuzenime bir Brawl Stars hesabı açtım. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar kuzenim adı bu arada Tunahan. Suniş diye bir hesap açtım ona. Brawl Pass'e Supercell ID'ye bağladım. Bugün ona biraz kupa kasacağız. Biraz kutu açacağız. İlk önce şu büyücü Barley'imizi alalım. Nasılsın Tunan?
İyi.
Ne haber?
İyiyim.
Bak kostüm de çıkardık. Mutlu musun?
Mutluyum.
Bu arada kuzenim 4 yaşında. Biraz küçük yaşı.
Ya bu ne hoş oğlum?
Bak şimdi bu büyük kutuyu kuzenime açtıracağım. Bas şimdi şuraya. Aferin, bas. Üstüne yine tıkla. Arkadaşlar maalesef çıkmadı. Şelimizi yükseltelim hemen. Şurada ücretsiz mega kutu falan var arkadaşlar. Şimdi bir de onları alacağız. Bas bakayım şuraya. Bu arada kutuları ben açmıyorum. Yine bas. Ve 4 yazdı arkadaşlar. Büyük ihtimal şey olacak. Mesela atıyorum Rosa ve yıldız puanı. Çünkü 2 de yandı. Bak Poco ve Poco'nun yıldız puanı çıkacak. Güç puanı çıkacak. Şimdi rozet paketini direkt aldım ben. Altını da aldım. Aç bakayım şu büyük kutuyu.
Hangisiydi?
Şu.
Şu.
Tıkla. Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Şuna tıkla. Aferin. Bas üstüne. Bir şey çıkacak mı sence?
Bak.
Çıkacak mı?
Çıktı.
Aynen. 4 yazınca çıkıyor. Ve Rosa çıktı. Aynı zamanda arkadaşlar Daryl'ı da alacağız. Şimdi hangisine vereyim? Seç birini. Hani şurada 4 kişi var ya, onları seç birini.
Bu, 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 bu.
Ama birini seçeceksin.
Bu.
Tamam. Rosa'ya vermemi istedi arkadaşlar. Şuradaki jeton katlayıcıları da direkt ben alıyorum. Bas, sen al Daryl'ı. Ve arkadaşlar Daryl'ımız geldi. Kostüm de gelsin mi?
Gel.
Ve kostüm de geldi. Bu kostümün adı ne Tunan?
Tamam.
Mega kutu Daryl.
Mega kutu Daryl.
Şimdi arkadaşlar tekliflerden sadece Daryl'ın rozeti kaldı. Ve tekliflerimiz, yani ücretsiz şeylerimiz bitti. Şu ana kadar kaç karakterimiz oldu bu hesapta? 5 tane karakterimiz oldu. Ve hatta şunları da yükseltelim.
Ne oldu, bu ne?
Gördüğünüz gibi bayağı güç puanı çıktı. Bu hesapta arkadaşlar şey istiyorsanız eğer video beğenin. Bu arada bu videoya sizden en az 10 like istiyorum ve kanala abone olun. Bu arada yeni şarkım çıktı. Ona da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada ben demiştim her gün video atacağım yazın. Birkaç gündür atmıyorum. Arkadaşlar bu cumartesi günü atar mıyım bilmiyorum. Yani yarın atar mıyım bilmiyorum ama ondan sonraki günler tamamen her gün atacağım. Hem de büyük ihtimal facecam'de gelecek. Sen biraz konuş. Niye konuşmuyorsun?
Biraz çocuklar, biraz benim adım Tuğhan.
Evet arkadaşlar. Kendini tanıtırmış şurada böyle. Sevdin mi oyunu? İlk defa gösterdim bu arada bu oyunu.
Evet.
Daha yeni öğreniyor. Hop. Alalım mı onu?
Alalım. Bir tane ben basayım mı?
Bas. O öldürdü arkadaşlar. O bastı son mermiye. Şöyle bunları toplayalım. Biraz internet sıkıntımız var şu an. Ve biz kazanacağız değil mi?
Hı hı. Sonra
Kazanacağız, sonra Nita'yı alacağız. Arkadaşlar ne alacakmışız?
Nietzsche. Kazandık mı?
Daha kazanmadık. Ama az kaldı.
Olmaz.
Hı.
Öldürürüm. İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Kazandık.
Çak. Hı, son vuruşu da yapacak. Şuna bas. Sarıya bas. Aferin.
Bak kazandık.
Aha.
Şimdi hem Nita'yı alacağız hem de kutumuz var. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hem de iki tane var. Ama birisi taşmış. Taşı ben alıyorum. Kutuyu Tunan açacak. Bas bakayım.
Hangisini?
Şu sarı yanıp sönen. Hı. Bir de tıkla. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bu kutudan ki çıkmadı zaten. Nita'yı aldık.
Geliyor mu?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi. Arkadaşlar maçımız bitti. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz benim Minik Stars diye bir kulübüm var. Hatta hemen göstereyim size. İ ile yazmazsak çıkar mı bilmiyorum. O yüzden direkt İ ile yazıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 12 tane üyesi var. Katılamıyorum ben. 5000 kupayım. Daha doğrusu Tuna'nın hesabı buraya katılamıyor. Bu 5000 kupadan az olanlar da ben bu gereken kupayı arttırmadan önce girmiş olan kişiler. Bu kulübe girebilirsiniz isterseniz. Gördüğünüz gibi 120.000 kupalı bir kulüp. Bu arada bir maç daha yapalım. Son maçımız olsun değil mi Tunan?
Evet.
Sonra da videoyu kapatalım.
Sonra da fotoğraf çekiniz.
Hı.
Videoyu akalı stopla. Stop.
Bak Tunan bir şey diyormuş. Arkadaşlar abone olun diyor değil mi Tunan?
Abone olmayın.
Olmayın mı?
Olmayın.
Niye olmasınlar?
İşte.
Olsunlar.
Olsun. Abone olmayın. Videoyu da birazdan kapatacağız.
De git bak. Abone olup like atmayı unutmayın da.
Kanalı unutmayın de.
Like atın da videoya.
Kazandım ben.
Bu arada arkadaşlar ben oynuyorum.
Aa.
Daha dediğim gibi yaşı küçük. Ama sen niye abone olmayın diyorsun? De ki bak abone olmayı unutmayın da.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de like atın da.
Like atın de. Kazandım.
Daha kazanmadık.
Sonra sonumuza bu taraf çekeriz. Anladınız kolu. Pişi pişi pişi. Sütişkum. Patışkum.
Ama ona basma. Düşman yok ki. Dediğim gibi arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şarkı benim beklediğim gibi olmadı. Ben 2 güne 100 şey geçer diye bekliyordum ama bence bu videodan sonraki hemen bir günde bence 100 izlenmeyi geçirirsiniz siz. Çok güzel bir diss oldu. Brawl Stars diss. Laz, YBC yani attım çok kişiye diss. Brawl Stars oynayan.
Kazandım.
Kazandık. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. 200 bu arada jeton aldık. Az değil 200. Değil mi?
Evet. Abone olmayı siz de hemen gel arayacağız. Değil sizden abone olmayı. Görüşürüz.
Daha kutuyu aç ama. Sonra görüşürüz yap. Bas. Ve bir şey çıkmadı. Bir de şuradaki büyük kutuyu aç bakayım. Savaş kutusunu. Ve bir şey çıkmadı. Neyse isterseniz kapatalım. Değil mi videoyu?
Abone olmayı. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.